Imposter olursam Emir, Şafak, Zegabon çok fazla, gerçekten çok fazla sihirli listemiz kabarık. Ama kesinlikle Emir, Zega ve Şafak. Bu üçlü kesin. Gayet güzel arkadaşlar. Yepyeni bir impostor olma videosuna hepiniz hoş geldiniz.
Oğlum ne impostor oldum be? Anasının gözüymüş oğlum, bu ne böyle?
Benim böyle fragmanlara göreceksiniz. Kesmem gereken üç yüz altmış beş tane insan var, tamam mı? Bu üç yüz altmış beş tane insanı keseceğim. Vahitler orada bir o elektriği bir çözsün. Zekanz sen bir git şuradan. Tamam mı?
Arkadaş bu ne şanssızlıkmış moruk ya. Sürekli impostor gelip duruyor. Işık gitti a**tir. Buraya girmek çok sıkıntı.
Şöyle bir şey yapalım. Ee, storage kapısını kapatalım. Tamam. Tamam, güzel. Güzel. Daha yıkmadılar. Şurada duralım. Alabilirsem alacağım bu arada. Storage kapısını bir daha kapatmam lazım.
Oo, bura bayağı kalabalık. Burası bayağı kalabalık abi. Mangal mı yapıyoruz abi orada? Niye basmıyoruz lan? <laughs>
Nerede lan?
Ben kim Gelecek yukarıdan diye bekledim. Şafak geldi.
Nasıl yani?
Abi benim bir infom var.
Üstüne gelir tekrardan.
Öncelikle Mami ve Şafak değil, biz full navigasyondaydık.
Kim nerede alındığını söylersen ben de birisini claimleyeceğim.
Shields'la görev yaparken böyle o e, communication koridorundan birisi gözüktü, geri döndü. Bak tam rengini bile göremedim yani. O siyah siyah çizgilerini gördüm, geri döndü. Muhtemelen o imposter'dı. Benim orada olduğumu gördü ve orada storage'daki kill'i
Biz de Can, biz oradan geçmedik mi?
Geri kaçtı.
Can. Ekibi kapalı. Can. Can.
Can.
Aa.
Can gelene kadar ben konuşayım.
Abi şimdi Ömer'in dediği infoyu doğrulayacağım da. Bir daha evet konuş.
Şimdi Ömer'i ben doğruluyorum. Öncelikle arkasında da Mami vardı. Bizim hani Mami ve Ömer bu kilo almadı. İki ismi claimliyorum. Benim gördüğüm senaryoda Zega böyle arkadan geldi. Zega bilmiyorum, eşit şartta orada herkesim. Siz ne gördünüz? Sizin perspektifinizdenkini harmanlamak lazım.
Bizim biz navigasyona doğru geçtiğimizde ben shield'ı yaptım. Tekrar sola doğru dönerken Can'la beraber geçtik. Admin'e doğru geçecektik. Kapı kapatıldı. Can bir açsa mikrofonunu. Güzel olacak.
Ya
Sen Can'la beraber mi gittin?
Can'la beraberdik. Ömer'i orada gördük mü görmedik mi Can'a onu soracağım. Kapı kapalıyı biz admin'e geçtik. Admin'den dolayı arkamdan arkamdan tekrardan geldi.
Ömer abi,
Tamam mı? Zaten Ömer sağ üstten falan. Ömer sen navigasyona gelmiyor muydun?
Seni gören sen ya sen miydin o gözüküp geri dönen?
İşte hayır, Can'ı görmüşsündür yüksek ihtimalle.
Olabilir, bilmiyorum, emin değilim.
Ondan sonra biz aşağı doğru inerken Zegabon'un kafasını gördük. Ama Zegabon dedi ki yukarıdan başka birisi onu gördüğünü söyledi.
Konuşabilir miyim?
Evet.
Tabii.
Elektrikte dört kişi vardı. Ben, Ozan, başka kim vardı?
Video beğen de vardı galiba.
Vahit vardı, bir de Emir vardı.
Vahit vardı.
Ha. E, kill storage'da alınmış. Biz elektrikteydik. Ben elektrikten geldim, bu kill'i ben almadım. Ama ben storage'ın kapısının kapandığını gördüm elektrikten. Büyük ihtimalle katil storage'da kill'i aldıktan sonra admin'e doğru gitti. Sonra baktı rapor olmuyor.
Admin'de kimse yoktu.
Tekrardan Bedenin, tekrar bedenin üstüne geleyim, şüphe çekmeyeyim stratejisi uygulayacak. Şafak yukarıdan sonradan geldi. Ben Şafak'tan şüpheleniyorum.
Şafak değil kanka, Şafak. yüzde yüz claimliyorum. Mami ve Şafak. Şafak ve Mami'yi yüzde yüz claimliyorum.
Evet ya,
Tertemiz değiller. Bu kilo onlar almadı.
Ben verdim.
Tamam, alacaksanız nasıl okey de ben e, Ömer'le birlikte komşu tarafından çıktım. Ömer aşağıdan cesede doğru gitti. Ben yukarıdan aşağı doğru gittim.
Hmm.
Benim infom bu. Mami de benim arkamdaydı.
Can, hayatımın anlamı.
Ne?
Can'a söylüyorum. Oyu verdi ama mikrofonu açık.
Aynen. Biz üçümüz almadık.
Tamam Şafak, devam et.
Abi üçlü bir claimleme var. Yani bu kili ben kesinlikle almadım. Zaten kill'in siz benden daha önce gelmişsiniz kill'e. Barış abinin beni şu anda claimlemesi lazım.
Ben seni görmedim işte. Onu diyorum.
Ha, cesedin oraya ben geldim. Sen cesedin üstündeydin ben geldiğimde. Hani siz zaten oradaydınız.
Lan ceset meset yoktu, bana niye söylüyorsun? Ben adminde... Lan Can, açsana şu mikrofonunu. Ben Zegabon'u gördüm.
Skip verdim lan.
Ben skip verdim bu arada.
Yani.
Gram da üzülmedim, ağla. Yanına yanına Zegabon'un emiri yolluyorum, bekle.
Yok, ben de skip verdim ya. Niye öyle oldu?
Nasıl skip?
Yalanlar yalanlar.
Bakabilirsin.
Ben görev yapmıyorum, iyi eğlenceler.
Böyle.
Yok mu altı çekmem bir anda?
Crewmate'ler eğlensin biraz.
Ya.
Görev yok.
Ya. Şimdi Emir gelsene bir. Emir Emir gel bir. Emir. Emir gel gel. Emir gel. Gel Emir. Emir gel. Emir. Emir gel gel gel. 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 Adam olacaksın Emir. Tamam. Bir dakika.
Aa oğlum ben yanlışlıkla durdum. Kedi seviyordum. Cesur seni seviyordum. Burada halay çekmeye başladılar Cesur. Halay başı. Aha öldük sandım Cesur.
S A S.
S A
A S oğlum iki dakika durdum ben. Hemen halay başı yapmışsınız.
<laughs> Vallahi halay çekiyorduk biz.
Barış abi bir şey sorabilir miyim?
Sor canım.
Sen üst koridordaydın ya, kafeteryaya doğru gidiyordun.
Evet.
Nereden geldin oraya?
Üst koridorda kafeteryaya doğru gitmiyordum.
Hayır, kafeteryaya doğru, kameradan izliyordum. Kafeteryaya doğru gidiyordum.
Kafeteryaya doğru gitmiyordum. Önüme kapı kapatıldı. Sol sağ yaptım.
Sağa doğru yürüyordun. Tam oraya nereden geldin?
Evet çünkü Met Bey'e de bir, Met Bey'de de birisi vardı, ona bakacaktım.
Hmm,
Met Bey'deki de doğrular.
Abi bir dakika bir şey
Met Bey'e Met Bey'e giren kimdi?
Bendim.
Kimse.
Can sendin değil mi? Met Bey'e.
Evet abi.
Tamam, birisi gördüm ya. Can'dır büyük ihtimalle.
yaptım
Ben oradan iksiri aldım. Yukarıya doğru çıktım abi. Tam sola doğru giderken kapı kapatıldı. Sonra geri döndüğümde Met'teki kapı da kapatılmıştı.
Yani
Sol sağ yapıyordum Met'te birisi geberdi mi diye.
yani Security'nin oraya gelmedin mi?
Hayır.
Ee, kili oradaydı.
Kapı kapalıydı, onu görmedin mi?
Söyleyeceklerim bu kadar.
Tamam.
Yani şey de olabilir bu arada, self report da olabilir ya da başka biri oradan alıp kaçmış da olabilir yani, bunları da düşünmek lazım.
Bu arada ben gör, görmedim yani şey odada oda kalabalıktı biraz, mikrofonu kapattım.
Başka şeyim yok.
Can, ha sana şeyi soracaktım.
Ya.
Dur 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 bir dakika bir dakika skip geçme. Can, hatırlıyor musun biz admin odasındaydık. Sen mikrofonunu açmadın demeyecek Ground.
Evet abi, müsait değildim.
Sol tarafa aşağı doğru iniyorduk. Gördün değil mi orayı? Storage'e doğru adminden çıkıp.
Olabilir abi, evet.
Şafak'ı gördün mü orada?
Tam net hatırlamıyorum.
Şafak yoktu orada değil mi?
Hatırlamıyorum. Şafak'ı hatırlamıyorum, yok abi.
Peki aşağı doğru inerken Zegabon'u görmedik mi? Storage'in tam üstünde. Sarı.
Sarı mı Zegabon?
Evet.
Hmm.
Abi çünkü Şafak'ı gördüm diyor. Şafak da diyor ki ben Şafak da beni gördüğünü söylüyor ama Şafak yok ortalıkta. Ama Şafak asıl demeyecek. O yüzden
Bilmiyorum abi, çok net hatırlamıyorum ya o turu.
Bir şey diyem o zaman. No no info o zaman.
Abi şimdi bu kili alan Mami, Lito, ben, Vahit değiliz. Biz hepimiz communication koridorda koridorda.
Aynen,
Can da değil.
Halay çekiyor.
Oğlum abi geriye üç kişi kalıyor zaten. Sen, Can, Zegabon. Ya self, self report ya sen aldın ya da Can aldı.
Tamam, Can da değil. Tamam.
Self.
Hadi skipleyip geçelim ya. Zaten info yok bence.
Kesin Lito böyle dediğine göre.
Harbiden ha, Lito hep böyle yapıyor.
Kardeşim skip geçmesinler de. Ya yok mu Zegabon'un yoktan asılması yok mu? Ama asmayın asmayın. Onu da bıçaklayacağım.
Sakinleş,
Onu da bıçaklayacağım. Ben intikam almak istiyorum.
Verdim kanka.
Adamsın.
Kime verdin acaba?
Ben adam olup kendime verdim diyecektim de bana piçin bir tanesi vermiş. Ben vermedim.
Ben Lito'ya verdim öylesine.
Bana birisi kim verdi?
Ben vermedim bu arada.
Kanka üç kez neyse konuşmuyorum ya. Kötü şeyler yaşattın.
Ulan, Bir, bir double almamız lazım bu arada. Bir dakika. Bekle. Kapatırsam mikrofonu sevinirim.
Ağlama Barış abi.
Ağlama şıkıdım şıkıdım durut ağlama şıkıdım şıkıdım.
Zekanz yat aşağı ve kapat mikrofonu.
Kes lan.
Biliyordum ya, kovalayışından belli.
Ne oldu orada? Aa ne oldu? Biri birini kesti. Ne oldu abi? Anlamadım ki. Bunu oraya bir kilitleyelim. White sen bir kal orada.
Ananı avradını. Dur dur, White kesmem lazım. White White. White neredesin? Gel buraya gel. Zega seni istiyorum. Gel. Gel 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 gel. Puh, gel kanka.
Lito imposter mısın la? Kes beni lan. Aa, Lito beni kovalıyor. Aha. <laughs> Abi. Aleykümselam.
Abi hoş geldiniz. Oğlum iki tane imposter var.
Evet evet kanka söylüyorum. Birinci imposter literary.
Aynen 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 literary kardeşim. Niye kanka? Niye?
Niye diyeceksin? Ben security'ydim abi, tamam mı? Security'den çık. Ben security'deyken
Bak, fake, yanlış info verme. Security değildin. Aşağıdan geldin. Sen lower
E, tamam e, aşağıdan geldim, security'ye girdim. Ceset var mı diye. Barış abiyle karşılaştık zaten. Kapı, üstümüze kapı kapandı.
Security'deydim, kimse yoktu.
La oğlum.
Hayır hayır, bundan beş on saniye söylüyoruz.
Ya bir konuşayım anlatayım ben derdim. Ondan sonra siz ne yapıyorsanız, kime veriyorsanız verin veya kime inanıyorsanız. Ben Low Engine'dan yukarıya çıktım. Security'ye baktım. Security biri ölmüş mü veya ceset var mı diye baktım. Kimse yoktu. O sırada yukarıdan şey geldi. Upper Engine'dan Literary geldi. Oradan kafeteryaya doğru gidiyordum. Kafeterya kapısı kapalıydı. Önde de yeşil cam vardı. Can ölmüştü. Yani oradan gelebilecek tek kişi Literary'ydi. Ya o cesedi görmemiz imkansız.
Şimdi bir dakika. Şimdi ben bu arada öyle bir info yalan yanlış info veriyorsun şu anda. Bir. İkincisi şu. Şöyle kardeşim. Ee, ver ver aynen oyunu ver bu arada. Diğer diğer imposter yaşamıyorsa zaten çok şu an yanlış oynuyorsun. Şöyle ki abi zaten ben sabahtan beri e, security'deydim. Security'de bakıyordum, kameraya bakıyordum. Sonra aşağı doğru geldim bu arada, kapılar kapandı. Aşağı doğru gel. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Aşağı doğru geldim. Senin yanına geldim.
Bu arada bunu ekleyeyim. Evet,
Senin yanına gel bak e, şeyin yanına geldim. Ömer'in yanına geldim. Ömer'in yanına gittikten sonra e, kapılar açıldıktan sonra yukarı doğru çıktım. Tekrar security'ye girdim. Security'ye girdim, baktım kamerada kill var. Sonra e, Exo Ömer yukarı doğru çıktı. Sonra reportta da bana blame atıyor. Dünyanın en saçma blame'i. Direkt dümdüz blame atıyor.
Kanka,
Aha diye bir şey yok kanka. Ben olanı söylüyorum şu an.
İlk tur Mami zaten beni claimliyor. Tamam mı? İkinci ne bileyim bir yerde halay yapıyorduk. White beni claimliyor. Ben sürekli zaten birileri beni görmüştü.
E, tamam, ben yok muydum orada?
Tamam mı?
Yok
İkincisi ben security'den yukarı çıkarken sen bir boşladın böyle. Boş boş etrafta dolanıyordun.
Mami?
Tamam, direkt security'ye de girmedin.
Çünkü deli
Oğlum sen diyor ki başından beri kameraya bakıyordum diyorsun. O zaman imposter'ı biliyorsun, söyle.
İkiniz de birbirinizi blame'liyorsunuz.
Ömer kimi buldun sen?
Kanka ben Şafa, Can'ı buldum.
Mami- Mami sen de o taraflarda olduğunu söylüyorsun.
Ya Can'ı buldu Can'ı.
Mami senin sen ne diyorsun?
Ben security'de bu iki, iki hiçbirini görmedim. Beni de
Kanka son beş on saniye var.
Ne oldu biliyor musun?
Info vermem yanlış olur.
Ne oldu biliyor musun? Bak ben orada security'deyim, bakıyorum kapılar kapandı. Korktum herhalde vent falan gelecek, beni öldürecekler diye. Sonra çıktım Öksü Ömer'i gördüm ve ben dedim ki Ömer herhalde e, ben kendimi ona dayarım ölmem diye düşündüm. Sonra gittim tekrar security'ye girdim. Kili gördüm. Sonra yukarı doğru çıktım. E, Ömer Ömer hiç görmedi bu arada o security e, kameradan kili. Gitti Ömer e, kili reportladı. Direkt bana suç atıyor. Dünyanın en saçma suçlaması bu arada.
Oğlum sen bir dakika.
Bir tane impostor var zaten. Bir.
Lower Engine'den, Lower Engine'de yukarı doğru çıkarken gördüm. Orada karşılaştık. Gitti yani.
Mami.
Kilidi bulduğu taraflar üst taraflarda.
Mami.
Efendim.
Ama Mami'nin infosu önemli.
Lito'ya verin kanka.
Abi Lito'ya verin diye bir şey yok. Vallahi.
Vahit, Mami Lito'ya verin kazanalım.
Abi Ömer çok baskı yapıyor. Ben Ömer'e verdim.
Kanka
Ben Ömer'e verdim bu arada.
Bana self gibi geldi.
Vahit Lito'ya verin. Oğlum ne self gözünü seveyim anladım.
Hayır,
Oyun başından beri beni görüyorsun.
Tebrikler.
Mallar.
Lito değil mi?
Abi yemin ederim bir I Q'sun Mami sen.
O zaman diğeri de literariydi.
Mami, Mami'yi Mami nereye verdiyse oraya verdim. Ben Mami olmadığını biliyordum.
Oyun bitti.
Ben ne dedim? Emir Salah'ı bak kesin gidecek dedim. İntikamımı alacağım. Şafak dedim.
Dakika.
Ve dedim Zekans. Ama Zegabon pardon.
Oyunda oy vardı.
Barış abi
Ben vermedim pardon, evet ben vermedim. Ya da son anda şeye
Barış abi,
Sen verdin değişmiyor.
Ne oldu Zega?
Evet evet ben versem de değişmeyecekti.
Zega seni orada tam timer'ında kestim. Tam timer'da. Bak herkesi öyle ya da böyle bu killleri alacağım. Bak herkesi birbirine düşüreceğim, bekle. Önce Aptal Garen Forvin'i arayacağım, bekle.
Bak, bak.
Oha imposter geldi.
Oha.
Bak bak bak. İntikam nasıl alınır göstereceğim. Bekle.
Oha. Nerede başladım?
Işınlanıyor lan.
Oğlum bildiğin aşağıda başladı.
Oğlum storage'da başladım ben.
İnanılmaz.
Neyse dur.
Güzel taktik, beğendim. Hızlı. Çek Şafak. Çek Şafak izle burayı, bana mesaj at. Çek. Aha, mikrofonum açık sandım bir an öldüm.
Kuzen mik aç mik.
Ya bu salak niye telefonu böyle çalıyor? Böyle bir şey yok ha, bekle.
Storage'da başladım ben.
Bekle.
Neyse dur.
Emir.
Alo abi.
Impo imposter mısın?
Yok abi değilim ya. Keşke olsam.
Sence kimdir?
Abi bence sensin beni aradığına göre.
Hayır ben değilim. Kimse zekazı kestireceğim. Tamam hadi kapat, bay.
Kuzen mik aç mik.
Bekle. Şimdi Şafak.
Yo.
Oksijenden geldim gibi çek. Gel. Sen şerefsizsin, sen gideceksin.
Lito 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 Lito. Lito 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 da Lito da hile vardır kesin.
Oğlum harbiden mikrofonun açık.
Dur dur bekle.
Kapalı.
Kim bu? Kanka sen misin imposter?
Alo. Ha?
Sen misin imposter?
Yok vallahi değilim.
Yani literariyi kes diyecektim.
Yok.
Madem sen değilsin başkasına geçiyorum ben. Bay bay.
Tamam.
Selamun aleyküm.
Arkadaş.
Bak geldi kardeşim.
Aa, arasını satayım. Ben de milleti arıyordum zekazı kessinler diye. <laughs>
Niye kimse zekan demiyor?
Ay,
Görevlerimi tek tek yaparken aşağı iniyordum. Navigasyonun içinde.
Bak çok merak ediyorum.
Kamera odasında. Kamera odasında.
Navigasyon zekanz niye çıktı lan?
Kamera odasında
Ee, He.
Kanka görev bitti işte.
Aşağı yattı o yüzden.
Navigasyonun içinde buldum. Herhangi bir infom yok. Baktım kamera yanıyor mu diye de kamerada kimse yoksa kimse görmedi.
Kamerada bakan ölmüş zaten.
Kameraya bakan ölmüş. Başında da Barış abi ve Lito namaz kılıyordu.
Biz elektrikten bayağı bekledik orada. Senin önünde kapı kapatıldı falan. Gördük onları yani soldan.
Fatiha okuyorduk biz, ne var Allah Allah ölümün üzerine.
Aynen, Ben o an Ozan'ı arıyordum özelden, diyordum literary şeyi kes, sekansı kes diye. Ama olmadı. Yapacak bir şey yok.
Ölmüş zaten.
Ölmüş zaten. O yüzden gram daha üzülmedim.
Olduğunu düşünüyorum.
Ben Lito'ya vereceğim.
Bir şey söyleyeceğim sana. Ben ölüyü buldum. Başka hiç kimseyi yolda da görmedim.
İşte
Yani direkt at, atıyorsan at kanka.
Aynen.
Ben de oyundan çıkayım.
Diyordun,
Beni beni atıyorsan ben de oyundan çıkacağım. Direkt görevlerim bitmiş olsun. Ben hiç olmaz. Böyle bir şey olamaz.
Peki hepimiz altı dört dört çekip
Ben
Kanka peki bir şey diyeceğim sana. Ee, video çekemiyorsun belki kanala. Sıkıntı yok. Ama sana şöyle bir şey diyeyim. Security odasındaki namaz kılan arkadaşlar namaza durmadan önce kill aldı mı almadı mı? Bunları siz bir tartışın.
Almadık.
Almadık.
<laughs> Yalan mı
Ben gittiğimde başarılı baba?
Kim aldı
Ya biz Z şeyle Lito'yla aynı anda girdik yani odaya. Ve Lito'yu da elektrikte birisi görüp claimleyebilir. Kimdi bilmiyorum, elektrikte biriyleydi o.
Ben ben.
Ömer sen üstten geldin lan. Nasıl sen? Bir dakika. Lito.
Kimse konuşmadan blame atıyorsunuz. Herkes yerine söylesin.
Kilo almış sonra yukarıdan gitmiş. Matt Bey'den hop yanımıza.
Ben elektrikten geldim oğlum.
Yukarıdan gelmedin mi sen?
Yukarıdan geldin sen.
Hayır, Elektrikten, elektrikten geldim ben.
Hmm.
Tamam o yolu kısaltmış işte.
Kili bulurken selfie atıp selfie çekmediğini kanıtlar mısın?
Elektrikten Medbay'e oradan yukarıdan.
Kanka sana şöyle söyleyeyim. İlk önce e, oyun başladığında Medbay'deydim.
Söyle.
Medbay'deki görevimi yaptım. Çıktım. Sağa döndüm. Bak çok temiz. Weapons'a gittim. Taş vurdum. Aşağı indim. Oksijene baktım. Navigasyonun içinde de ölü buldum. Bu kadar. Bu kadar yani gittim. Hiç kimseyi gerçekten görmedim yani. Eğer ki varsa aranızda Communications'da falan biri, neredesiniz söyleyin birbirinizi gördüğünüzü. Asalım.
Ben skip geçiyorum. Bu arada White niye öyle dedin kanka?
Taş vurdum yani taşları patlatıyorsun ya.
Taş vurdum. Taşı böyle bir şey yaptım böyle.
Kanka nefesim yetmedi ama.
<laughs> Taşı böyle bir taş taş söyledim.
sana, Ömer sana
Bas.
Ben oradaki taşım abi.
Bana bas. Bastın mı bana?
Kıyamadım. Kıyamadım.
Kanka bassaydın keşke. Ben de kendime basacaktım.
<laughs> Niye iki kişi?
Imposterlar K F C'ye mi verdi?
İnanılmaz.
Bana verenleri de ben beğendim bu arada.
Ben de beğendim.
Biri White abi.
Onu ben de beğendim abi bu arada ya.
Zaten kendimi beğeniyorum o yüzden.
Tamam, dibine yapışayım bari.
Beğenenler videoyu da beğendi.
Komik mi?
Hayır.
Bence de.
Şimdi Emir'i aradık. Emir'in olmadığını biliyoruz. Literari'yi aradık. Literari'nin olmadığını biliyoruz. O yüzden ne yapıyoruz?
Kafeteryanın kameraları kapat, aman kapıları kapatıldı abi. Aa, bir gidelim bakalım. Böyle bulabilecek miyiz? Aa. Exo soldan geldi. Şurada bir kill bulmayalım kanka. Nasıl yani? Ya böyle bir şey yok bu arada.
Nasıl yani?
Böyle bir şey yok bu arada. Mami sen alttan kapı geliyorsun üzerimize storage'dan, sonra oradan tekrardan admin'e giriyoruz.
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Hiç alakası yok Barış.
Niye admin'e girdin geri?
Çık bu oyundan.
Niye admin'e girdin geri?
Biz hepimiz sağda kapının arkasındayken sen kapının öbür tarafındaydın ve kill admin'deydi.
Çünkü kapılar kapılar tamam, kapılar kapandığında storage'daki kapılar da kapalıydı. O kili kim aldıysa vent attı veya kafeteryaya çıktı. Şey, orayı da kapatmak için geçmeyelim diye.
Evet, oradan da ora o o infoyu da o infoyu da söyleyeyim size, Can'dı.
Bir şey diyeceğim. Çünkü ben storage'a girip üstüme kapı kapatmam.
Evet, Can Can
Giderdim bir yere.
Oğlum belki adminden kili aldın, storage'a girdin, storage'da kapıyı kapattın.
Can Can.
Efendim abi.
Sen sen benim yanıma kafeteryaya adminden gelerek katıldın biliyorsun değil mi? Ee?
Ben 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 Shields'tan
Adminde beni görenler var zaten, görev yaptım ben.
Ha yani orası kalabalıktı.
Nerede buldun abi?
giderken bir dakika.
Cesedi.
Şeyde ad, adminde de ben bir infom daha var. Shields'tan storage'a doğru giderken tamam.
Dinliyorum kulakta silahı geldim ben.
Shields'tan storage'a doğru giderken de soldan storage tarafından Vahit'le Ömer geliyordu galiba.
Mami artık yeter, bıkmadın mı impostor olmaktan ya?
Ben Ömer'in peşindeydim full ya.
Kim o diye?
Harbiden Mami sal şunu
Abi
Can
imposterlığı ya.
bence bence skip geçiyor, net info yok çünkü.
Can. Can seni öldürürüm Can.
Aynen. s- Geçelim.
Kesin Ozan impostor.
Ya kardeşim
Kim, kim diyor net info?
Mami adminin
Bir
Can gel gel.
peşindeydi bu arada.
şey diyeceğim. Bu arada benim gözümde
Reaktöre gel Can yiyorsa.
Tamam.
yüzde doksan dokuz nokta dokuz Vahit şüpheli pozisyona geçti bile şu an.
Ya.
Aynen White beni kovalıyor ya.
Nasıl?
Arkadaşlar görüntüsünden White
Oğlum ne oldu lan? Nasıl ben şüpheliyim lan? Kili ben almadım oğlum.
Soldan geldiniz Ömer'le.
<laughs>
Ömer'le soldan geldiniz.
Hayır ben Ömer'i full takip ediyordum oğlum. Bir şey yapmadım ki.
Tamam. Vahit impostersa bile vermeyeceğim.
Soldan geldik derken.
Gözümün önünde kill alsın. Çok güzel liste veriyor.
Kanka bir şey diyeceğim sana.
Ben
Mami bana Allah için şöyle de ki şu
Efendim.
Imposter Mami'yi kessin. Bir şey demeyeceğim.
ay şu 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 yüzünden sen yüzde doksan dokuz
<laughs> Oğlum benim ne
kanka kanka
nokta dokuzsun de Mami.
suçum var lan?
gözümün önünde kill al, ciddiyim, raporlamayacağım.
Bana de ki şunun yüzünden sen impostersın de Mami.
Vahit.
Bir şey diyeceğim. Cidden gözümün önünde şu canı öldürsene.
Kanka ben bilemiyorum.
Imposterlar skip geçmiyor abi. Ha Barış kalmış. <laughs>
<laughs>
Ben size bir şey söyleyeyim. İçimden geleni yapmak isterdim de skip vereceğim. Bana vermişlerdi ki. Aa, vermemiş kimse.
İç, içinden gelen ne abi?
Mami'ye vermekti.
Benim de içimden. Hayır. Ben değil. Benim içimden gelen.
Mami ve Can bu arada. Mami ve Can dikkat edin. Can dikkat edin.
Bu arada iki imposter Mami'ye vermiş farkındaysanız Mami değil.
Ben değilim diyorum ya. Evet ben değilim. İkisi de bana verdi.
O zaman Can.
<laughs> Ben değilim abi.
Can'la Vahit veya Ömer. Ben söylüyorum.
Ya beni, beni öldürmeniz için bekliyorum bitti.
Can, Vahit, Ömer üçlüsünden ikisi. Yazdım buraya.
Şu an yazdım.
Ben kapıyı kapanmasına beğendim.
Ozan reaktöre geldim yoksun.
Reaktöre gidiyor.
Şarkı söyleyin de bir şeyler yapın. Ben ters döneyim ya da.
Burası Muş'tur.
Yolu yokuştur. Eğer... Ne oldu lan?
Bir şey diyeceğim.
Abi Mami gözümün önünde kill aldı.
Orada double mı atacaktınız lan?
Ne oldu?
gözümün önünde kill aldı.
Orada double mı atacaktınız? Lan Barış'ı da öldürmezsin ya.
Hayır ne oldu?
Ne oldu diyor bir de utanmadan.
Kuzen.
Hı.
Can,
Abi bu Mami'yi atın artık ya.
Oğlum adamı öldürmeyin.
Gözümüzün önünde kill aldı kuzen.
Eğer bana oy verirsen tamam mı? Barış değil eksi bin.
Yani-
<laughs> Tamam mı?
Bak.
Aynen. Aynen aynen.
Böyle oynamayacaksın işte. Yanlış oynuyorsun. Yanlış oynama. Mami.
Güzel.
Çık oyundan.
Mami Vahit de bizim gözümüzün önünde Barış abi kesti.
Lito, Lito.
Mal çünkü bu çocuk.
Ortada dönüyorduk ya.
He.
Beş kişiydik. Double atamayacaklardı.
Kulaklığım şarj bitiyor.
Sen gittin dört olduk.
Ma ben Mami'ye can gönülden inanıp Ömer'e verdim.
Ondan sonra- Hayır önce Vahit'e verseydin ya.
Oğlum sen de biz kuzeniz geri zekalı. İnsan beni bir korur kollar lan.
O zaman Ömer'e verdim. Çünkü ikisi orada double atacaklardı.
Ben senin yalan söylediğini anlarım.
Ömer'e ver, Ömer'e ver.
Ömer yalan.
Aa, Aynen bak.
İkisi de Vahit.
Şu an bak.
Ben değilim.
Mami şu an kazandım bu arada bak. Şu oyunu şu an kazandım bak.
Şu an- şu
Mami'nin atılması lazım. Ama
Şu an Vahit'e asmamız lazım önce ama.
Kime Kime veriyorsun
Direkt Ömer'e ver.
Eksto Ömer'e ver.
Niye?
Ömer değilse artık o gözlüğü Ömer takar diyor.
Ömer çünkü.
Oğlum ya.
ben değilim ki ben almadım. E, Mami beni gördün mü aldığımı kili?
Vahit aldı kili ama ikisi
Oğlum kili ben aldıysam niye Ömer'e atıyoruz?
A- Ö-
Çünkü
Can yanlışlıkla Ömer'e verdi.
Mami Mami. Sen bana döndün adam bana
Şu an oylar
Kanka ben
döndü.
Ömer'e atıyor.
almadım kili. Yanlış gördün, Ömer aldı.
Oğlum bırak
Aldıysa da.
Tabii, tabii.
ya, ben Vahit'in kazanmasını istiyorum.
Orada Ömer bana döndü, bana belki de kill alacak.
Vahit'in impostor olduğunu zaten.
Abicim. Bak ciddiyim. Mami sıkıntılı biri. Mami'yi atacağız.
Vahit'in ciddi olmasına artı bir.
Oğlum bak. Oğlum bak. Oyun bitmezse Mami yazsın.
Tamam.
Zaten.
Tamam yine de alsın Mami.
<laughs> Çık git buradan. Ver Lito, Ömer'e ver.
Para yok mu?
Ozan versene Ömer'e.
Biri Ömer, biri Mami sanırım. Mami
Yazı tura mı atıyorsun?
Atacaktım da bulamadım.
Ozan.
Tamam şimdi Vahit'e mi asıyoruz?
Öbürü de Vahit.
ben, ben değilim oğlum, Mami Mami.
Okey, tamam, evet.
Lan ben
Oyun bit.
ya Zega. Manyak mısın oğlum, sabahtan beri beraber.
Ne var oğlum, senden şüpheleniyorlar.
Sen benden şüphelenmeden nasıl bana verebilirsin?
Vahit. Bir şey diyeceğim. Gelin şurada dönelim. Zaten kim <laughs> ölecek ölecek.
Kapıları kapatmayın da. Boş yere.
Hı hı. Deyip kapatacak değil mi?
Hayır, kapıları kapatmayacağız.
Oğlum New York'ta
Reaktör reaktör vermek için iki bir sıfır.
Gel hadi gel öldür. Sen bugün beni hiç öldürmedin.
Lan Vahit, bir de emergency'nin yanında
Hayır saçmalamayın. Gidin şu reaktörü düzeltin. Alo. <laughs> Zego gel.
Gelin lan.
Oğlum benim kill cooldown'um beş, nasıl öldürüyorsun sen?
Ömer,
Çat.
Sen
Ne diyorsun lan, ne diyorsun, ne diyorsun?
Nasıl yani?
Sen ne kadar mal.
Oğlum ben dedim ki Mami'yi öldürürsen dedim, Mami'yi öldürün dedim, söylemeyeceğim dedim.
Ya keşke hemen vermeseydin Ömer'e. Ben
Eee sen Mami'yi blame'ledim. Ben Mami'nin olmadığını...
Oğlum Ömer niye sen böyle mallık yaptın?
Birinin vahit
Yat aşağı Şafak.
Abi.
Niye böyle mallık yaptın?
Ben dedim Mami'yi keserseniz söylemeyeceğim dedim abi, söylemedim işte.
Ee, şey diyeceğim bu arada.
Ama seni kestiler.
Oğlum sen mal mısın?
Abi.
Ömer senin mallığın biliyor musun?
Aa.
Ölmesi lazım.
Oğlum sen geri zekalı mısın Ömer ya? Allah'ım beyinli aklını bir yerde unutup mu oynuyorsun bu oyunu ya?
Ne ala?
Diyorum. Niye üçüncü impostor oluyorsun durduk yere?
Çünkü Mami ölmeyi hak ediyordu abi.
Abicim senin de geçtiğimiz o en sonki pub, şey Among Us yayınında senin hiç oynamaman gerekiyordu hatta.
Neden abi?
Ya beyinsizce oynuyordun çünkü.
Ben hiçbir zaman beynimle oynamıyorum ki abi.
Aptal ya.